Buranın tanıtıma ihtiyacı var. Burayı farklı alanlarda muhtarımız, köylü, bizler e, farklı alanlarda değerlendirilebilir. E, projeye açık bir yer. Görüyorsunuz her oda boş. Boş. Mahallemizin zenginleri, iş adamlarımız, e, kamuda çalışan memurlarımız, kurum amirlerimiz, e, ildeki e, yetkili e, başkanlarımıza iş düşüyor. Burası e, tarihi tabii donatılabilir ve güzel bir şekilde vatandaşımıza hizmet verilebilir.
Dönemine uygun şekilde
Çok da güzel olur. Teşekkür ediyorum.
bence yani e, şimdi aklımdan geçirdim bir anda buralar böyle o bakır sinirlerle e, ve güzel bir şekilde sedir e, ne diyoruz onlara, eskiye mobilyalarla donatılırsa burası çok güzel bir restoran olabilir.
Niyetimiz o zaten Semra Hanım. Şey, gelecekte tekrar bir daha burası bakım onarımdan geçecek tekrar.
E,
Temizliği yapılacak. Tekrar İl Turizm Müdürlüğümüz Uğur Toparlak Beyefendi ile birlikte buraya güzel bir çalışma yapacağız.
e, sevgili izleyenler, şu anda bu konakta doğmuş, büyümüş, e, buranın torunu, Kadir Ağa'nın torunu oluyorsunuz değil mi siz?
Evet. Ha, Hacı Sela'nın oğlu e, Kadir Ağa, annemin dedesi.
Turan Yaşar'la beraber. Annenizin dedesi.
Evet, konağı yaptıran Hacı Salih Ağa ve Zahide Hatun. Zah Zahide Hatun'u es geçmeyeceğiz.
Zahide Hatun.
Çünkü Zahide Hatun otuz ustaya dokuz ay yemek pişirmiş burada. Temelden çatıya kadar otuz ustaya dokuz ay yemek pişirmiş.
O zaman gani gani rahmet eylesin onlara diyoruz.
Evet.
Siz hangi odada doğdunuz?
Şimdi efendim, nerede doğduğumu ben bilmiyorum.
Hangi odada? Odanız hangi? Hayır, hangi odada büyüdünüz? Onu soruyorum hocam.
Hepsinde bu taraftayız yalnız biz. Bu taraf Kadir Ağa'nın, öbür taraf Ferhat Ağa, annemin büyük amcasının.
Ha, yani öyle mi? Bu taraf ayrılıyor, bu taraf ayrılıyor.
Evet. Yani iki bin onlara kadar, iki bin onlara kadar, en son iki bin dokuzda ben ayrıldım buradan. O zamana kadar e, hepimiz buradaydık. Ama torunlar ayrıldıkça ev yaptılar, ev yaptılar. Burası boşaldı. Çatıdan da çürümeye başladığı zaman Salih abi vardı, annemin amcasının torunu. Duran dedi, git şu e, konak çürüyecek gözümüzün önünde. Git ilgili yerlere başvur. Ben o demeden önce gitmiştim zaten Kültür Müdürlüğü'ne. Ee, az önce muhtarın ifade ettiği e, Kültür Müdür Yardımcısı, şimdi Kültür Müdürü galiba. Salih abi, rahmetli Salih abi dedi ki Turan, konak gözümüzün önünde çürüyecek, sen buna bir çare bul. Tekrar gittim vilayete. Kültür Müdürlüğü yerinde yok.
Güzel.
He, ben şimdi tam birisi tarif etti, aşağıdan dolmuşa bin giderken sana gösterirler dedi.
Tam bahçe kapısından çıkarken şeyde, valiliğin orada birisi omuzuma el vurdu. Baktım bizim köylü birisi. Oraya şey açılmış. Yatırım İzleme Daire Başkanlığı açılmış. Şimdi bu konağı restore eden yer. Beni tuttu kolumdan. Sen sizin konak için mi arıyorsun dedi şeyi, kültür müdürlüğü. Evet dedim. Ona artık biz bakıyoruz dedi. Aldı götürdü beni içeriye. Şefiyle tanıştırdı. Müracaatımızı yaptık. Ee, iki bin on yedi veya on sekizi tam hatırlayamıyorum. iki bin yirmi bir yirmi ikide bitti burası. Ama yapılış tarihi itibariyle e, buranın öbür tarafın sahibi olan annemin büyük amcası Ferhat amca, e, sağken yetiştim ben ona. Ben de daha on yaşında çocuktum. Dedim ki Ferhat amca, bu konak ne zaman yapıldı? Ne bileyim lan ben ne zaman yapıldığını dedi. Sen kaç yaşındaydın dedim. on yedi yaşındayım dedi. Şimdi bakıyorum nüfus kayıtlarımıza. bin sekiz yüz seksen bir doğumlu Atatürk'le yaşıt Ferhat amcam. Demek ki bin sekiz yüz doksan sekizlerde, yani bin sekiz yüz doksan beşten sonra bir tarihte başlanmış. Şu anda yüz yirmi beş yaşlarında konak.
Konak. Oo. Şimdi yüz yirmi beş diyoruz, yüz otuz öyle de diyelim.
Evet, yüz yirmi beş yaşında.
Çıkalım merdivenlerden.
Şimdi Kültür Müdürlüğü'nde bize şöyle dediler ilk başvurumuzu yaparken. Alt kat çok amaçlı salon. Orta katı yöre müzesi olarak kullanabilirsiniz. Üst kattaki odaları da yöre müzesini ziyarete gelenlerden kalmak isteyenler için yataklı pansiyon haline getirebilirsiniz demişlerdi.
O zaman biz buraya geldik.
Orada da yazılıdır.
Gelince inşallah burada kalacağız.
İnşallah, inşallah.
Seyir terasları, seyir terasları. O kadar güzel gözüküyor ki şu anda. Birçok ilçemizde yapıldı bu seyir terasları. En güzellerinden bir tanesi de şu an gördüğünüz gibi o nehrin iki yamacına kurulmuş güzel ilçemiz Kabataş'ın. Bu haftalık güzel programımız burada sona eriyor. Haftaya yine memleketin en güzel yerlerinden sizlere seslenmek umuduyla. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Üşütmeyin.
Doğu Karadeniz Makine Köylü Kızı Semra'yı sundu.